Selamlar. Bu videoda da size MetaMask'tan bahsetmek istiyorum. MetaMask browser üzerinden eklenti olarak kullanılan bir cüzdan şekli. Hemen MetaMask Chrome yazdım. Chrome üzerinden anlatacağım. Eklenti olarak Chrome'u ekliyoruz. Bu bunu eklerken kısa bir tavsiye vereyim. MetaMask eklenti olarak kurduğunuz browser'ı özel işleriniz için kullanmayın. Yani MetaMask kurduğunuz browser'ı sadece MetaMask'a bağlanmak için kullanın. Güvenlik sebebiyle bunu size önerebilirim. Get Started diyoruz. Yeni bir cüzdan yaratacağız. Create a Wallet. Agree. Buraya hemen bir şifre istiyor bizden. Bu cüzdanımızın şifresi olacak. Şartları kabul ettim. Trust Wallet'ta olduğu gibi burada da kelimeler var. Bu kelimeler bizim cüzdanımızı geri getirmeye sağlayacak. Bunu da hemen kaydediyorum. Hemen not defterine ekledim. Yine benden aynı sırayla bunları eklememi isteyecek. Kaydettiğimden sistem emin olmak istiyor. Sıra buradaki işte legal fresh. Gördüğüm gibi hemen hızlıca bunları sırasına göre dolduruyorum. Okey. Cüzdanım açıldı. Bakiyemizi gördüğümüz yer burası. Ethereum ağı. Bunlardan bahsederiz. Zaten sadece özel R P C kullanılıyor. Burada da B S C ağını bağlayacağız. Farklı bir videoda anlatırız. Buraya para gönderdiğimiz zaman gönderdiğimiz paranın cüzdanda gözükmesi için jeton ekle kısmından eklemeler yapacağız. Para alıp gönderirken Ethereum gas fee'lere bakacağız. Aktiviteden işlem geçmişleri. Cüzdanımıza Ethereum çekmek için bu seçeneği kullanıp Ethereum cüzdan kodumuzla buralara para göndereceğiz. Bu işlem kayıtlarına da ViewScan'den bakacağız. Bunları diğer videolarda detaylı olarak anlatırız. Sadece yeni gelen arkadaşlar için kurulumun nasıl yapıldığını, on iki kelimenin neden önemli olduğunu, bu on iki kelimeyi neden saklamaları gerektiği ve mümkünse hatırlatmak isterim. Fiziki olarak kağıda çıktı olup alarak saklayın. Çünkü bunların dönüşü yok gibi. Ya kaybederseniz büyük sıkıntı yaşarsınız bakiyenize ulaşmakta. Trust Wallet'ı anlattık. MetaMask'ı da kurduk. Bütün sistemimiz hazır. Zamanla artık swaplamaya başlarız. Herkese bol kazançlar.